Selam selam, hoş buluştuk. Ekonomi sohbetimizde küresel makroekonomiyi okumaktan söz etmiştim. Oldukça kapsamlı ve uzun soluklu olduğu için sadece devrim öncesi ve devrim sonrası ekonomi modeli kurgulanırken Yahudilerin bu sisteme nasıl yuvalanarak merkez bankaları üzerinden ve Amerikan Federal Reserve'ı şahsi para basma otoritesi haline getirerek petrole dayalı dolar basma kalpazanlığına vurgu yapmış. Bugün mundial astrolojiden de yararlanarak hem Amerika'nın geleceği hakkında bir tahmin yürütelim hem de bugünkü göstergeler gelecekte Amerika'yı nelerin beklediğine işaret ediyor. Bunu analiz edelim. Biz de böylece dış politikamıza dair ileriye dönük tahminler belirleyebiliriz. Bioritim denen tarihi tekrarlar incelendiğinde göksel takvimdeki dönüşlerle ilişkilendirildiği görülmüştür. Bunların en ünlüsü hatırlayacaksınız Kennedy-Lincoln benzerliğiyle 100 yıllık döngüyle kendini tekrar eden Amerikan başkanları suikastidir. Amerika'nın kara tarihinde etkili olan Uranüs her 84 yılda bir iç savaş ve çatışmaların yaşandığı dönemleri göstermiştir. Bu en eski tarih 1523'lerde Verrazano ile başlayan İspanyol fetihleri sonucu Aztek Krallığı'nın bitirildiği ve İnkaları köleleştirerek ortadan kaldırdıklarını görüyoruz. Bundan 84 yıl sonra 1607 yılında İngiltere adına kurulan Virginia kolonisi bütün Amerika'nın işgaline start vermiş oldu. 13 koloni dönemi tamamlandığında bu kez iç savaş İngiltere'ye karşı bağımsızlık mücadelesine dönüştü ve 84 yıl sonra 1691 yılında ilk imtiyazlar alınmış oldu. 1775 yılına gelindiğinde ise Amerikan İç Savaşı bağımsızlığını elde ederek bugünkü Amerika kurulmuş oldu. Bundan 84 yıl sonra 1859'da John Brown'un başlattığı köle isyanıyla birlikte Kuzey-Güney İç Savaşı başlamış oldu. Bundan 84 yıl sonra ise 1943'ler, fakat bundan 2 yıl önce 1941 Pearl Harbor baskınıyla Amerika 2. Dünya Savaşı'na girmiş oldu. 1945'te atom bombasıyla sonuçlanan 2. Dünya Savaşı'nın en kızıştığı dönem ise 1943 Pasifik Cephesi diye bilinmektedir. Hal böyle olunca tarihlerden ileriye doğru bir 84 yıl daha koyduğumuzda Amerika'da çıkacak içeriden veya dışarıdan başlayacak bir çatışma ortamı için kehanette bulunabiliriz. 2027 yılına geldiğimizde Amerika'nın başına gelecek bu belanın bu kez Uranüs etkisiyle Kova burcunun özelliklerinden olan bilgi, aydınlanma ve farkındalık devrimiyle gelecek olan bir başkaldırı hareketi olacağını varsayabiliriz. Buna etki edecek etmenlerin başında dedolarizasyon geliyor. Çünkü FED 2008 kriziyle dolarmatiklerden saçtığı parayı 2013'lerde finansal daralmayla geri topladı. Dolar ailesi koronayı yönetirken tekrar parasal genişleme politikasını başlattığını, sınırsız dolar bolluğunun konuşulduğu bir dönemi açtı. 2 yıldır Fed'in faiz kararları yani dolar toplama politikası konuşuluyor. Fakat Fed dünyayı 2008'den bu yana kandırıyor. Sürekli dolar basarak piyasayı şişirirken bir taraftan da faiz kararlarıyla kur regülasyonu. Şimdi teyit edemediğim ama pandemi döneminde okuduğumu hatırladığım bir haberde 2030 yılına kadar 30 trilyon dolar basma hedefi vardı Fed'in. İlginç olan şimdiden 32 trilyon dolar Borca ulaşan Amerikan Kongresi 2030 yılına kadar kısıtlamalar olsa bile 50 trilyon doları aşacaklarını konuşuyorlar. Amerikan ekonomisinde yaratılan bu kriz aslında çok yakında başlayacak olan petro dolar paritesindeki risklere dayanıyor. Şöyle ki petrole dayalı dolar basma arzı petrol talebindeki azalmayla birlikte değersizleşecek. Elon Musk'ın petrole indirdiği elektrikli otomobil darbesiyle Amerika'nın sonunu getirecek olan tetiği çekmiş oldu. Böylece bütün dünyada elektrikli otomobil furyasını başlattığı gibi Ford 2030 yılına kadar tamamen elektrikli araç üretimine geçeceğini de duyurdu. Avrupa ise 2035 yılından itibaren tamamen elektrikli otomobil kullanacağını söylüyor. Bütün bu işaretler petrol tüketimindeki talebin düşmesiyle petrodoların değersizleşeceğini gösteriyor. Öte yandan Japonya Amerikan tahvillerinden 1.1 trilyon dolarını elinde tutuyor. Neredeyse 1 trilyon doları kadar da Çin'in elinde. Fakat Çin Amerika'ya öyle bir tezgah kuruyor ki her yıl trilyon dolar bütçe fazlası vererek dünyanın en büyük şirketlerini de satın alıyor. Çin Amerika'yı ekonomik yönden silahsız kuşattığı gibi Pasifik'te de işler Amerika aleyhine büyümeye devam ediyor. Öte yandan Pasifik'te olan her şey bir aldatmaca olmalı. Çünkü deniz ulaşımından daha önemli bir gelişme Hyperloop teknolojisiyle sağlandı. Bu sayede Kuşak Yol projesi için devrimsel bir ulaştırma ve lojistik ağını Elon Musk'ın start vermesiyle yeni bir döneme girilmiş oldu. Kuşak Yol'un üstün ulaştırma gücüyle Avrupa pazarı Asya'ya açılmış olacak. Amerikan askeri gücünü deniz kuvvetlerinden alırken saldırı ve harekat kapasitesine çok güveniyor. Ancak Rusya ve Çin savunma sistemlerini geliştirerek Amerikan tehdidini pasifize etmeyi başardı. Çin kuantum radarıyla hayalet uçaklar dahil her şeyi tespit edebilirken Rusya da bu tespit edilen hedefleri vurma kabiliyetini geliştirdi. Böylece karşımıza saldırıcı gücü etkisiz hale getirilmiş bir Amerika deniz kuvvetleri ve uçak gemileri bir işe yaramaz olduğunu görüyoruz. Zaten bütün bu hengame de bu yüzden kopuyor. Amerika'yı da sömürgeye bağlayan Siyonist aileler petrole dayalı dolar basma serüveninin biteceğini öngörüyor. Ellerinden geldiğince piyasaya dolar pompalıyorlar ki daha sonra bu işi yapamayacaklar. Askeri gücün de artık tek kutuplu dünya düzenine izin vermediğini, teknolojinin ise ülkeler bazında dağıtılarak çok kutuplu bir güç dağılımı sağlandığını anlıyorlar. Çünkü Yahudi üst aklı denen Siyonizm doktrinine alternatif bir üst akıl, daha doğrusu anti-emperyalist doktrin ya da bugünkü adıyla BRICS'in ortaya çıkışı bütün Siyonist planları alt üst etmiş oldu. Bu yüzden Amerika'nın sonunu getirecek olan ekonomik atılımlar yaşanıyor. Beklenenden 9 yıl önce 32 trilyon dolar borç stokunun aşılmış olması 2027 yılına kadar Amerika'yı frenleri patlamış yokuş aşağı giden bir senaryo ile baş başa bırakıyor. Amerikan para sistemi dışına çıkmaya çalışan ülkeler kendi para birimleriyle ticarete yönelirken dolara bağımlı kalan ülkeler ekonomik krizlerle karşı karşıya kalmaya devam edecek tabii. İthalat ihracat dengesi Türkiye lehine dönünceye kadar ekonomik sıkıntılar peşimizden gelmeye devam edecek. Amerika halkı da tıpkı bizim gibi ya da diğer ülkelerde olduğu gibi sömürülmeye ve sefalete mahkum ediliyor. Pek yakında onlar için de bu şirketleşmiş çok uluslu anti-Siyonist lobi faaliyetlerine karşı liberty yerine freedom özgürlüğüne doğru yürüyüşler başlayabilir. Zaten Trump hareketini de bunun bir işareti olarak görebiliriz. Bu çıkışlar ileride çok başka bir yere evrilebilir. Çünkü Doların değerini koruyabilmesi için yaratılan oyun şöyle. Petrolün varil fiyatının yükseltilmesiyle dolar talebinin artırılması sağlanıyor. Çünkü Yahudi uluslararası ticarette petrolün satın alma karşılığını dolar olarak belirlemiş. Araplar da bu tezgahın içindeydi. Lakin şimdi onlar da bu işin dışına çıkmak için dedolarizasyona gitmek üzere BRICS ile görüşmelere başladılar. Şu anda 85 dolar civarında olan varil fiyatı 2008 krizinde olduğu gibi 150 dolara kadar yükseltilebilir yine. Yahudi parasını aklamak için petrolle takas ederek legalize hale getirmeye çalışıyor doları. Şimdilerde yine yükselişe geçen varil fiyatının önceki rekorları tazeleyeceğini varsayabiliriz. Bu da demek oluyor ki petrol üzerinden hayat pahalılığı gelecek. Aynı varile daha fazla dolar ödeyerek dolar basma politikasındaki devalüasyonu silip süpürülecek. Ancak petrolün yarattığı pahalılık dalgası tekrar enflasyon olarak yansıyacak ve kısır döngü dönüp dolaşıp yine dolara vuracak. Çünkü daha çok dolar bastıracak. Ancak bu kez yakılması gerektiği kadar dolar yakamıyorlar. Çünkü doları bir tek FED değil, artık sahaya çıkan yeni aktörler de piyasadan dolar çekerek FED denen Yahudi tezgahının sonunu getiriyor. Bu işin diğer bir ayağı da blockchain teknolojisi ama onu da başka bir yayında ilişkilendiririz. Sonuç olarak şu başlıkları sıralayabiliriz. Petrodoların değerini koruması için varil fiyatının yükseltilmesi gerekiyor. Bu da daha çok dolar talebi yaratırken FED daha fazla dolar basacağına işaret ediyor. Doların arzının artması ise devalüasyon ile sonuçlanır. Çünkü uluslararası ticarette dolar terk edilmeye, dedolarizasyona yönelilmeye başlandı. Trump'ın dile getirdiği gibi dünya jandarmalığına soyunarak harcadığı parayı artık yurda dönüş hareketiyle Amerikan halkının çıkarları için kullanılması talebi Amerikalılarda karşılık buldu. Bu yüzden 2027'ye kadar bu olaylar tırmanarak artacaktır. Amerikan borç stoku petrol talebinin önemini yitirmesiyle ve elindeki şirketleri ve uluslararası ticareti Asya'ya kaptırmasıyla ekonomik çöküntüye doğru ilerleyecektir. Amerikan bağımsızlığını Yahudi lobilerine bağımlılıkla, yani liberal demokrasi ile kazanmıştı. Ama daha önce de bahsettiğim gibi 4 Temmuz Liberty gerçek bir özgürlük değildi. Asıl özgürlük Freedom ile 2027 yılında Amerika için yeniden kartları dağıtacaktır. Bakalım bu 84 yıllık tekrarlar yine etki edecek mi? Veya gelişmeler nasıl yaşanacak? Bunları bekleyerek, izleyerek birlikte öğreneceğiz. Hoşça ve dostça kalın. Selam selam hepinize.